Foro Games, Foro Games, Foro Games. Bu oyunu seveceğim. Foro Games, Foro Games, Foro Games. Bu oyunu seveceğim.
Foro Games'ten herkese selamlar değerli dostlar. Ben forali foro. Yepyeni bir Need for Speed Underground iki videosuyla karşınızdayım değerli dostlar. Bugün e, hemen para yaptım. Biliyorsunuz en son bu arabayı almıştık. E, on sekiz bin e, lira kadar para harcamıştık ve şimdi değerli dostlar haritada böyle birkaç yarış yapacağız. Arkadaşlar ben bununla bir araçla drift atmak istiyorum abi. E, şu an buradaymışız. En yakın drift yeri de buraymış. Hemen gidelim. Hem paramızı yapalım abi hem de drift atalım. Bugün güzel bir drift atmak için Allah dakika bir gol bir ee, bir video çekelim dedim arkadaşlar. yirmi iki bin paramız var. Ee, güzel. Araca aslında eksikleri vardı biliyorsunuz. Turbosu yoktu, dengeleyicisi yoktu. Biraz arabada yani gördüğünüz üzere bir dengesizlik var maalesef. Onu telafi etme için e, bir kaç yarış yapıp para biriktirip ondan sonra değerli dostlarım e, güzel bir eksiklerimizi tamamlayalım diyorum arkadaşlar. Birkaç yarış yapalım, sonra da ver elini modifiye edelim arkadaşlar yani. Bu arada bakın, bu arada da ha pardon pardon buraymış zaten de. Oraya nereden giriyoruz? Herhalde şu aralardan giriyor olmamız lazım arkadaşlar. Evet. Abi güzel bir drift yarışı. Parası bin iki yüz dolar. bin iki yüz papel güzel bir para abi. Evet, yarış için hazırız. Ee, güzel rakiplerimiz falan var ama bizim kadar güzel değiller arkadaşlar. Hazırım abi drift atmak için. Hadi bakalım. Yürüyün siz, yürüyün yürüyün yürüyün. Hop. Allah Allah. Lan lan lan. Evet, dört bini aldık değerli dostlar. Aracımız da drift atmak için bir hayli hoş. Evet, şimdilik drift sırasında sanırım birinciyiz arkadaşlar. on üç bin puanla. Güzel drift atıyoruz. Ee, ben en çok sevdiğim bu oyundaki, kesin daha önce söylemişimdir. Ee, drift yarışı kesinlikle bu yarış arkadaşlar. Bu arada hafiften bir müziği, daha doğrusu oyun sesini kıstım. Evet. Şimdi abi hop vurma. Ah vurduk. Gitti altı bin gitti. Neyse. Problem yok. on telafisini burada yapacağım arkadaşlar. Hop. Çok güzel. Hayır hayır vurma vurma. Çok güzel.
Arkadaşlar fazla drift attık. Hatta spin atmaya doğru gitti bizimki. Neyse ben biraz hızlanayım arkadaşlar. Hızlanayım. Son tura doğru böyle şey yapmak istiyorum. Zaten bakın iki turmuş. Ee, şu an dördüncüyüm ama drift sıralamasında birinci olmam gerekiyor. yirmi yedi binde. Evet, şunu da eklersek mükemmel olacak. yedi bin, on bir bin, on iki bin tek seferde arkadaşlar. Çok güzel. Evet, e, çok yavaş demiş şu an. Evet, oyunda biraz geriden gidiyoruz ama gitti dokuz bin. Arkadaşlar şu birinci turdu. Biraz hızlanacağım abi biraz. Bu tur biraz hızlanayım. Sonlara doğru atmaya çalışacağım. Of. Şimdi millet yarışı bitirdi ve yetişemezsem sıkıntı abi. Evet, dört bin kaçırmayalım. Evet arkadaşlar şu an elli dokuz binle drift sırasında birinciyiz. Ee, ve değerli kardeşlerim, hatta şu beş bin aldık, altmış dört bin olduk. Biraz hızlanayım. Ondan sonra sağlam bir drift atmaya çalışacağım. Evet, vurduk. Abi biraz daha hızlı girseymişim şuraya mükemmel olacakmış ya. Hadi bakalım koçum Audi. Haydi be. O kopmasaydı o çok iyi olacaktı o bağlantı. İşte bu arada bayağı geç kalıyorum. Herhalde millet yarışı bitirmeye geldi. Ben seksen dört binde drift birincisiyim fakat e, yarışı bitiremeyebilirim. Çok kritik bir durum. E, şu an finish'e çok acil. yirmi saniye içinde yetişmem lazım. Sanırım yetişemeyeceğim arkadaşlar. İçime doğdu. E, çünkü cidden çok e, yavaştan almışım. Biraz daha hızlı gitmem gerekiyormuş. Onu da öğrenmiş oldum. Kesinlikle yetişemedik abi. Bakın son yedi saniye kaldı. Finish de görükmek üzere miydi acaba? Evet, oyun sonuncusu olarak maalesef zaman doldurduk. Restart demek zorunda kaldım değerli dostlar. Yürüyün abi, şunlar bir gitsin. Hem birinci olup hem drift'te birinci olmayı hiç denemedim arkadaşlar daha önce ama mümkün mü? Mümkün bir şey tabii ki. Neyse ki yarışçı, diğer yarışçılara çarptığımızda driftimiz iptal olmuyormuş. Bakın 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 on iki. Evet. Bu sefer kesin birinciyim abi. Oha, manyak kaydım demiş on sekiz bin. Şimdiden hızlı gittiğim için bayağı oldu ama çok geç kalmışlar. Şu an hiç drift yapmadan bayağı bir turu bitirmeyi planlıyorum. Aradaki farkı kapatmak için. Ama istesem <laughs> istemesem de böyle bir şey oluyor. Araç kayıyor, kendini atıyor. Çünkü bu drift oyunu olduğu için bu bölümde araç böyle kendini fazla atıyor diyebilirim değerli dostlar.
Hadi yavrum. Evet, on bin. Şimdiden yetmiş üç bin olduk ama biraz hızlı gitmem gerekecek arkadaşlar. Ama maalesef e, bu hızlı gitme işini pek beceremedim bu bölümde ya. O da biraz aracın turbo falan olmaması gibi eksiklerden kaynaklanıyor olabilir. Doğrusunu söylemek gerekirse gitti dokuz bin. İlk tur bitti arkadaşlar. Şu an zaten yetmiş dokuz bin puan ile e, drift birincisiyim. Fakat e, oyundaki yarışa gene geç kalabilirim. Adamlar bayağı kapatmış gitmişler yani. Doğrusunu söylemek gerekirse. Bayağı da drift için güzel bir yermiş değerli dostlar. Of. Gitti on bin. Arkadaşlar aracım biraz fazla atıyor ya. Denge olmadığından ve turbo olmadığından tam toparlayamıyor bence. Şu an doksan dört bin puanım ve millet yarışı bitirdi sanırım. İkinci turdayız. Son turdayız. yüz üç bin oldum ve ve evet, en fazla yaptığım şey şu an herhalde yapıyorum. Evet, yirmi iki bin yaptım tek seferde. Mükemmel ama yarışı millet bitirdi. Bu sefer yetişeceğime inanıyorum değerli dostlar. Oyunda bir kasma oldu. Niye böyle oldu anlamış değilim ama neyse. Bu oyunun böyle arasında böyle manyaklığı tutuyor maalesef değerli dostlar. Ve son yedi saniye. Son yedi saniye. Birinciyim abi ama hadi. Ya yapma şunu ya. Yapma ya. Haydi be. Girmiştim tam oysa ki. <laughs> Değerli dostlar, çok zorlandım. Oyunun kasılması beni çok sinir etti. Ya buna devam desem bile gene bana bin iki yüz veriyormuş ama o zaman devam diyorum arkadaşlar. Yani ama bu yarışı becerememiş olduk. Paramızı aldık almaya ama e, race over dedi yani. Hah, devam kabul etmiş. Oy, vallahi bayağı şey oldu arkadaşlar, doğrusunu söylemek gerekirse. Ee, güzel bir driftti ama zorlandığımı itiraf etmeliyim değerli dostlar. Oyunda bir kasılma gibi bir şey oldu. Ben burada sonlandırayım. Ee, değerli dostlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, yani şu an kasma olduğu için durduruyorum videoyu. Görüşürüz.